İstanbul, dünyanın en büyük elektrik üreten gemilerinden biri olan Karadeniz Powership Orhan Ali Khan isimli gemiye ev sahipliği yapıyor. Türk Enerji Gemi Şirketi Karpowership'in filosunda yer alan gemi, dünyanın en büyük gemileri arasında gösteriliyor. on sekiz ayda inşa edilen elli metre genişliğe ve üç yüz metre uzunluğa sahip dev gemide yirmi bir adet baca bulunuyor. Sıvılaştırılmış doğalgaz veya sıvı yakıtlardan elektrik üretimi yapıp ülke elektrik şebekesine bağlantı yapabilen gemi beş yüz megawatt elektrik üretimi yapıyor. Enerji sıkıntısı çeken Avrupa ülkelerine hizmet verecek olan gemi yakıt ikmali için İstanbul'daki Yenikapı açıklarında demirli bulunuyor. Avrupa ülkeleri kış öncesinde enerji tedarikini arttırmak için Karpowership'ten elektrik üretimi yapan gemi talep etti. Elektrik üreten gemilerin beş milyon hanenin ihtiyacını karşılayabileceği ve bölgesel merkezi ısıtma sistemlerini destekleyebileceği öngörülüyor. Anlaşmaya varılması halinde ilk kez bir Türk firması Avrupa ülkeleri için elektrik üretmiş olacak.